Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle dörtgenler, üçgen ve dörtgende açılar konusunu işleyeceğiz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet. Evet, ilk sayfamı paylaşarak başlıyorum. E, dörtgenler beş parçaya ayrılıyor. Dikdörtgen, kare, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuk. Birbiriyle e, çok benzer aslında e, dörtgenlerdir. Bazı noktalarda özelleşiyorlar. Özelliklerini kullanıyoruz. E, başlayalım. Çok seveceğinize inanıyorum dörtgenler konusunu. E, beşi de birbirinden zevkli, birbirinden eğlenceli geometrik şekiller. Evet, ayarladım ve başlıyoruz. Şimdi dikdörtgen dediğimizde aklımıza e, ilk gelecek şey şudur. Karşılıklı kenarları paralel ve tüm açıları doksan derece olan dörtgene biz dikdörtgen diyoruz. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. E, A B ile D C, A C ile de B D birbirine eşittir. Tüm açıları doksan derecedir. A açısı, B, C ve D açıları doksan derece. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. A C, B D'ye, A B, C D'ye paralel. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. A D köşegeni B C köşegenine eşittir. Burada görüldüğü gibi köşegenler birbirini ortalar. Önemli bir özellik, şöyle ortalar eşittir bu ikisi, bu ikisi eşit. Hepsi de kenarları da e, karşılıklı eşit olduğu için bu köşegenler de eşit olduğunda A O O D'ye, O da B O O C'ye eşittir. Bütün köşegenleri eşit özelliğe sahiptir. Evet, küçültüyorum sayfamı ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bana diyor ki burada e, aşağıda kareli zeminde verilen dikdörtgen, e, bir kenarı A B olan dikdörtgeni çiziniz lütfen diyor. Evet, ben burada şu noktada size yardım etmek istiyorum. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Ben e, tam bir düz çizgi üzerinde ve ne kadar uzunluğu belli değilse bunu nasıl anlayacağım? E, bu dursun. Bu uzun kenarı olsun. Kısa kenarını şu şekilde sizlerle çizeceğim. Bakın. Şöyle bir dikdörtgen alıyorum. Buradan buraya taşıyorum. Sonra bunun birimlerini sayacağım size. Şöyle sayayım bir kalemle. Burada bir, iki, üç. Burada, burada bir, iki, üç. üç burada. O zaman burada da üçe üç birimlik bir kenar çizmiş olacağım. Onu da şöyle sayalım tekrar buradaki gibi. bir, pardon kaleme geçelim.
Evet. bir, iki, üç. Buradan da bir, iki ve üç birim ilerleyeceğim. üçe üç birim. O zaman benim kenarım B'den başlayıp burada bitecek şekilde olacak. Bakın şimdi nasıl yapıyorum. Burada göstereceğim size. Ee, bu anahtarların açı, açtığım cevap anahtarlarını da bu şekilde yapıyorlar. Ve karşılıklı kenarları bu şekilde çizdiğimde ben diğer kenarı da birleştirdiğimde çok güzel bir dikdörtgen ortaya çıkmış oluyor. Temizlediğimde çok rahat göreceksiniz. Şurayı. Hı, evet, şunu tekrar çizelim. Mesela anahtarı açalım, ne yapıyor? O biraz daha uzun çizmiş ama bakın aynı doğrultuda olacak. Peki, bana diyor ki aşağıdaki noktalı kağıda K L üç birim, L N yedi birim olan bir K L M N dikdörtgeni çiziniz diyor. Peki, üç birim bir, iki, üç çizdim. Burada yedi birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Buradan çizmiş olduğum dikdörtgenimi. Evet. Şimdi gelelim kareye. Kare ikinci dörtgenimiz. İkinci dörtgenimizi, özelliklerini şimdi birlikte işleyelim, inceleyelim. Evet. Bana diyor ki tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan dikdörtgene biz kare diyoruz. Tanım olarak bu şekilde. Ee, karenin kenar uzunlukları birbirine eşittir sevgili çocuklar. K L, L M, M N, K N'ye birbirine eşit. Tüm açıları doksan derecedir. Dikdörtgende ve karede tüm açılar doksan derece diktir. Bunu unutmayalım. Düz ve dik dururlar. K açısı, L açısı, M, N açıları doksan derece. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. K L ile N M, K N ile de L M birbirine paraleldir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Evet. K M ile L N birbirine eşit, iki köşegene sahip. Köşegenleri birbirine dik keser. Evet, burada şurada dik kestiğini dikkat edelim. Dik kesiyor. Şöyle bir nokta yapıyorum. Evet, bunlar hepsi dik olduğu ifadesi. Karede köşegenler birbirine dik kesiyor. Biz bu dikdörtgen kenarda böyle bir kavram ve özellik kullanmadık. Dikkat edelim. Köşegenler birbirini ortalar. Ha evet, bunu dikdörtgende de kullanmıştık. Ortalar demesi eşit olduğunu ifade ediyor. Ve o zaman bütün hepsi eşit. K P, L P, M P, N P. P noktasında kesişiyorlar. Ee, ve hepsi birbirine eşit parçalara sahip. Evet, küçültüp devam ediyorum bir arka sayfaya. Bakalım neyle karşılaşıyoruz. Noktalı kağıdın bir kenarı R P olan kare çiziniz. Evet, ben açıyorum burada. Dikkat edelim. bire dört birim, bire dört birim şeklinde çizmiş, dikdörtgende göstermiştim. Kare, dikdörtgenin tüm özelliklerini taşıyan özel bir dikdörtgendir. Buna dikkat edelim.
Ee, ben dikdörtgenin daha uzun olduğunu, karenin daha kısa olduğunu, karenin dikdörtgenden farklı olarak tüm kenarlarının eşit olduğunu ve köşegenlerin birbirini dik olarak birbirini kestiğini söyleyebilirim. Evet, iki yüz otuz sekizinci örneğimize bir bakalım. Bana ne diyor burada? Yanda verilen şekilde A B C D, C D E F kare. Hmm, önemli bir bilgi sevgili çocuklar. Kareymiş, güzel. Peki ben bunu birazcık daha aşağı almak istiyorum. Hı, evet. J I H G'li dikdörtgendir diyor. A B uzunluğu sekiz birim burası. G H uzunluğu on iki birim. Neredesin? Burada. Çok güzel. Peki H I on birim. H I on birim. Peki yapalım. Bana G F ile B J'nin uzunluğunun toplamını soruyor. Güzel. Farklı bir renk alıp hemen çözmek istiyorum. Şimdi bu kare ise, bu da kare ise, bu sekiz ise burası da sekizdir. E, sekiz ise burası, burası da sekizdir. Dolayısıyla bu karenin diğer kenarı da sekizdir. Şimdi şu doğrultuya baktığımda burası sekiz, sekiz, on altı birim olur. Değil mi? on altı santime sahip. O zaman şurası da on altı santim olmuş oluyor. Güzel. Benden B J artı G F'nin toplamını soruyor. B J, G F. Şimdi bunun tamamı on altı. Burada e, I H on, J G de on değil midir? Çünkü dikdörtgenin karşıt kenarları eşittir. Güzel. E, on altı. E, onu çıkardığımda ben B J ile G F'nin toplamını bulur muyum? Kesinlikle bulurum. Çıkardım ve buldum sevgili çocuklar. altı santimdir. Evet. Devam ediyorum. Bir sonraki dörtgenimiz neymiş? Paralel kenarmış. Şöyle büyütelim ve bakalım hangi özelliklere sahip inceleyelim. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve paralel olan dörtgene paralel kenar diyoruz. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dikkat edelim. Bu özelliği. En son bir e, pratik e, yapacağız sizinle. Bir soru çözeceğiz. Hepsini kapsayacak. E, güzel bir alıştırma olacak. E, özellikleri kıyaslamayla alakalı. A B D C'ye eşit, A B D C'ye eşit, B C de A D'ye eşit. Evet, dikdörtgene benzer bir özellik. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir diyor. Görülüyor muyum bilmiyorum ama şu çubuğu aşağı indirmek istedim. Ben de görünmüyordu. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Hmm, güzel. Şimdi buradaki B açısıyla buradaki D açısı birbirine eşit. Buradaki A açısıyla da buradaki C açısı birbirine eşit sevgili çocuklar. Dikkat edelim. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyor. Evet, kesinlikle. Dikdörtgende de bu şekildeydi. Karşılıklı kenarları paralel. A D'ye B C paralel. Ee, A B'ye de D C paraleldir. Güzel. Köşegenleri birbirine ortalar. Hmm, dikkat.
Burada A E, e, A C köşegeni ile e, D B köşegeni birbirini ortalıyor. Dolayısıyla A E ile şunları temizleyeyim mi? Açıları temizleyeyim daha rahat görün. Güzel. Şimdi burada A E ile E C birbirine eşit. D E ile E B de birbirine eşittir sevgili çocuklar. Ama A C ile D B köşegenleri birbirine eşit değildir. Buna dikkat edelim. Ee, şimdi birbirini ortalıyor, o yüzden ayrı ayrı vermiş. Yanda iki kenarı verilen paralel kenarı tamamlayın diyor. Ben şu şekilde tamamlama, sizin de tamamlamanızı istiyorum. Bildiğiniz gibi bu doğrultuda kaça kaç olarak çizdiyseniz bu doğrultuda kaça kaçsa aynen çiziyorsunuz. A B kaça kaçsa C, D desek onu kaça kaç olduğunu çizmeniz gerekiyor. Evet, bir sonraki sayfaya bakalım. Paralel kenarların köşegenlerini çizin. Çizebiliriz bunu hızlıca. Şöyle buradan çizmek istiyorum. A C daha uzun bir köşegen. Dikkat edelim, biraz önce bahsettim. D B daha kısa bir köşegen. Yani paralel kenarda köşegenler birbirine eşit değildir. Ama birbirlerini ortalıyorlar. Yani A'dan O olsa burası ya da K olsun. Şöyle K çizelim. A K, K C, B K, K D kendi içerisinde birbirine eşit. Paralel kenarın köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir diye benim bastıra bastıra söylediğim kısmı kendisi burada dikkat olarak almış. Gelelim eşkenar dörtgene. Evet, tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan paralel kenara eşkenar dörtgen diyor. Dikkat edelim. Karede dikdörtgene diyordu. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan dikdörtgene kare diyorduk. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan paralel kenara eşkenar dörtgen diyoruz. Evet, yani paralel kenarın minik hali eşkenar dörtgen, dikdörtgenin minik hali ve birbirine kenarları eşit hali kare olmuş oluyor. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet. Karede de öyleydi değil mi? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Evet. T P R S'ye, P R T S'ye paralel. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Heh, evet. Burada P açısıyla S açısı birbirine eşit. T açısıyla R açısı birbirine eşit. Köşegenleri birbirlerini ortalar. Evet, köşegenler birbirini ortalıyor. Eşkenar dörtgende de olduğu gibi T N N R'ye, gördüğünüz gibi T N N R'ye, P N de S N'ye, şöyle P N de S N'ye eşit oluyor. Birbirine ortalaması eşit bölüyor demek. Köşegenler birbirine dik keser. Hmm, karede de vardı bu, dikkat edelim. Bunlar birbirine dik kesiyormuş. Tamam mı? doksan dereceymiş açılar yani.
Biraz burası karıştı tabii. Şöyle temizleyeyim. Şöyle de dik olduğunu artık gösterelim son haliyle. Evet. Evet, bir sonraki sayfaya geçiyorum. Ne diyor bana? Aşağıda verilen dörtgenleri adlandırınız diyor. Ama şöyle bir düzenlemek istiyorum. Evet, bakayım. Evet, geldi. Adlandıralım. Bu kenarları birbirine nedir? Eşit görülüyor ve dik görülüyor. Kare gibi görüyorum. Burada dikdörtgen, yani açıları doksan derece, karşılıklı kenarları eşit. Paralel kenar olduğu belli. Karşılıklı kenarları eşit ama açıları e, dik değil dikdörtgenden farklı olarak. Burada kenarları eşit, evet, bakın kaça kaç olduğunu çok rahat sayıp görebilirsiniz. Ama doksan derece olmadığını görüyorum. Nedir? Evet, eşkenar dörtgendir. Güzel. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen diye burada gruplamış aslında. Neye benziyor? Kenarları birbirine eşit değil mi? Ama dik değil, eşkenar dörtgen. Birbirine eşit kare. Burada dik ve karşılıklı kenarları eşit e, dikdörtgen. Burada da karşılıklı kenarları eşit, birbirinden farklı ama ardışık kenarları. O zaman paralel kenar diyorum ve açıyorum. Görmenizi istiyorum şu şekilde. Evet. Bir sonraki sayfaya geçelim. Yamuk. Evet, sonuncu dörtgenimiz, beşinci dörtgen. Sadece iki kenarı paralel olan dörtgene yamuk diyoruz biz sevgili çocuklar. Yamuğun sadece iki kenarı birbirine paraleldir. En önemli özelliği budur. İki kenarı birbirine paralel olan biz dörtgene paralel, yamuk diyoruz. K L N M'ye üst taban alt tabana paralel burada. Ve açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece. Şöyle kalemimi alıyorum. K açısıyla N açısının toplamı yüz seksen. L açısıyla da M açısının toplamı yüz seksendir. Önemli bir bilgidir sevgili çocuklar. Evet, şuraya bir bakalım. Paralel kenar çizin diyor. Hemen çizelim. Bir tanesini çizmemiz yeterli. Buradan e, karşılıklı iki kenarı paralel dediği için iki tane kenar çizdim. Paralel olan kenar, yan kenarları da birleştirdim. Evet, dediğim pratik buydu. Ee, üçgen ve dörtgende açılara gelmeden önce bunu ben sizinle incelemek istiyorum. Şöyle büyütelim ve kalemimi alıyorum. Tüm açıları doksan derecedir diyor neredeyse. Evet. Tüm açıları doksan derece eşkenar dörtgende değil, yamukta değil, paralel kenar, dikdörtgen ve karede. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir diyor. Karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşit. Eşkenar dörtgende vardı, paralel kenarda vardı. Zaten var.
Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Hmm. Eşkenar dörtgende paraleldi. Paralel kenarda paraleldi. Yamukta değil bakın. Yamukta sadece iki kenarı paralel. Dikdörtgende var, karede var. Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir diyor. He, burada sadece karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir mi? Ee, yok. Karşılıklı kenarların uzunlukları eşkenar dörtgende eşit. Ama tüm kenarları eşit ama sıkıntı değil. Peki. E, paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Dikdörtgende de eşit, karede de eşit. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Eşkenar dörtgen ve karede var sadece. Üzgünüm. Sadece iki kenarı birbirine paraleldir. Evet. Bu nedir? Sadece dediği için sadece yamuktur. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyor. Köşegen uzunlukları birbirine eşkenar dörtgende değildi. Yamukta zaten değildi. Bunda da değil. O zaman dikdörtgen ve kare. Köşegenleri birbirine ortalar diyor. Evet, birbirlerini ortalıyor, birbirlerini ortalıyor, birbirlerini ortalıyor, birbirlerini ortalıyor. Köşegenleri birbirine dik keser. Kimde vardı bu? Karede vardı ve eşkenar dörtgende vardı. Ve açıyorum anahtarımı. Evet, sizden şunu istiyorum. Hem videomu izlediğinizde görmek istiyorum. Ben her pazartesi biliyoruz, biliyorsunuz ki videolarımı izlemenizi istiyorum. Ama bakalım kimler pazartesi bunu izlemiş olacak ve yapmış olacak. Bir kağıda bu tabloyu direkt yapıp duvarınıza asmanızı istiyorum. Ama duvar asmadan önce fotoğrafını çekip bana göndermenizi istiyorum. Gelelim üçgen ve dörtgende açılara sevgili çocuklar. Üçgen ve dörtgende açılarda bir önceki videomda size ben üçgende açıları göstermiştim. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bunu biliyoruz. Peki verilmeyen açıların ölçülerini bulunuz diyor. Peki açıların ölçülerini bulalım o halde biz de. Bir not alabilirsem ama alamıyorum. Evet. O zaman şöyle yapalım. Burada hmm, işlemleri yapacağız. Aşağıdaki üçgende verilmeyen açıların ölçülerini bulun diyor. altmış yedi ile elli ikiyi toplayacağım ben. yüz seksen dereceli bir üçgenin iç açıları toplamı. O zaman altmış yedi ile elli iki toplarsam altmış, elli, yüz on, yüz on dokuz oluyor sanırım, değil mi? Peki. yüz seksen iç açıları toplamı yüz seksenden de yüz on dokuzu çıkarıyorum. Ve altmış bir buluyorum sevgili çocuklar. Bakın, evet. Diğerleri de aynı şekilde yapılacak. Sizlerden bunları tamamlamanızı istiyorum. Ama pratik iki yüz kırk beşi detaylı anlatmak istiyorum. Bakalım şöyle büyütelim. Evet. Bir not almak istiyorum. Hadi bakalım gel. Gelebilecek misin? Pardon. Notta çok daha güzel göstereceğim size. Gelmiyor. Evet, bir tık büyütelim bakalım. Şurada bunu görürüz diye düşünüyorum. Evet. Şimdi ben şöyle başlayacağım işleme.
Evet, geldi. Şimdi şurada gördüğünüz gibi E B D üçgeni var. Doğru mu? İç açıları toplamı yüz seksen derece. İlk x'i bulmak istiyorum. Peki x'i bulurken ne yapacağım? altmış yedi ile toplayacağım yirmiyi ve ne bulacağım? Eşittir. seksen yedi bulacağım. Doğru mu? Peki. Aşağı geliyorum. Ben e, kimi bulacağım? X'i bulacağım. yüz seksenden çıkarırsam seksen yediyi ne bulmuş olurum? doksan üç sanki buluyorum değil mi? doksan üç bulmuş olurum. Bu kime eşit? X'e eşit diyorum. Peki. Şimdi gelelim Y'yi bulmaya. Y'yi nasıl bulacağım? Burada A C B, A B C üçgenine bakalım. yetmiş var, kırk var, yirmi var. Y yok. Ha, yetmiş, kırk, yirminin ve Y'nin toplamı yüz seksen değil mi? O zaman şöyle yapalım. yetmiş ile kırkı ve yirmiyi toplayalım. Bakalım ne çıkıyor? yüz on, yüz otuz çıkıyor sanırım. Evet. Peki. Toplamları yüz seksendi bu üçgenin iç açıları toplamı. yüz seksenden de yüz otuzu çıkarıyorum. Doğru mu? Ne buluyorum? elli buluyorum. Peki. elliyi buldum. Bu da ne olmuş oldu? Ee, Y olmuş oldu. Evet, Y. Benden X ile Y'nin toplamını istiyor. X neydi? doksan üçtü. E, Y neydi? elli idi. Topladım, ne oldu? beş yüz bir oldu <laughs> tabii yanlışlıkla. E, yüz kırk üç olmuş oldu sevgili çocuklar. X artı Y bu şekilde. Çözümleri bu şekilde yapacaksınız. Evet, bir sonraki sayfaya geçelim, ne var? Hmm, yanda verilen diyor, aşağıda verilen üçgenler ikizkenar üçgendir diyor. Buna göre verilmeyen açıların ölçülerini bulunuz diyor. Peki bulalım. otuz altı var burada. Değil mi? İki kenarı eşit demiş. He, çok güzel. O zaman notum gelsin. Ah, çok sevindim gelmesine. Ben e, biliyorum ki bu iki açı birbirine eşit. Aynısı. E, yüz seksen açıları toplamı da yüz seksenden otuz altıyı çıkarırsam ne kalır? Pardon. Heh, otuz altıyı çıkarıyorum yüz seksenden ne kalıyor? yüz kırk dört kalıyor. Doğru mu? Peki. Şöyle yapalım. Hı. yüz kırk dört kaldı. Aşağı insin. Peki yüz kırk dört iki açının kullandığı yer mi? R, R ve S açılarının. Evet. R ve S açıları yüz kırk dört ise iki eşit açı mıydı bunlarda? Evet. O zaman ben ne yaparım? yüz kırk dördü de eşit iki açı olduğu için ikiye bölerim. Doğru mu? Bölelim ikiye. Bölme işareti şöyle kullanalım. Böyle bölü iki diyelim. Burada artık mecburen idare edeceğiz. yetmiş iki olduğunu bulmuş oldum. Diğerlerinde de aynı şekilde yapmanızı istiyorum sizlerin.
diğer açıları bulmanız gerekmekte. Bu şekilde yüz seksen e, ve ikizkenar olduğu için de size bayağı yardımcı olacaktır. Gelelim pratik iki yüz kırk yediye. Pratik iki yüz kırk yedide ne diyor bana? Ee, bunu şöyle büyütelim. Olmadı. Heh, evet. Lütfen notum da güzelce açılıp kenara çekilsin ama çekilmiyor. Heh, geldi. Evet, tamam. Peki. E, K L M ve L M N açılı üçgenleri verilmiş. P N diyor. P M'ye eşit. Neresiymiş? Ha, burası eşit. Buna göre Y eksi X kaçtır diyor. Peki ben bunun kırk yedi olduğunu görebiliyor muyum? Şurası da kırk yedi değil mi? Peki güzel. kırk yedi bura, kırk yedi bura, yirmi sekiz bura. Burada bir üçgen var. O zaman kırk yedi, kırk yedi, yirmi sekizi toplarsam, yüz seksenden çıkarırsam y'yi çok rahat bulabilir miyim? Evet, hadi bakalım yapalım. kırk yedi artı kırk yedi artı neydi? yirmi sekizdi. Doğru mu? kırk yedi ile kırk yediyi topladım. Bir de yirmi sekizi topladım. Bu ne yaptı? yüz yirmi iki yaptı. Peki. Neredesin? yüz yirmi iki yaptı. yüz seksenden çıkaralım yüz yirmi ikiyi. Ne kalır? elli sekiz kalıyor buradan da. Peki. O zaman ben ne buldum bunu? elli sekiz buldum. Güzel. Y'den x'i çıkaracakmışım. elli sekizden çıkaracağım. Eksi diyelim. X'i bulalım şimdi. Peki bakıyorum. Burada e, elli sekiz bura, yirmi sekiz bura, x bura, seksen bir olur. Şurası da bir üçgen değil mi? Evet, burada bir üçgen. O zaman yüz seksen bunların açıları toplamı. Peki o zaman gelelim buraya. seksen biri, yirmi sekizi, başka elli sekizi topluyorum. Ne buluyorum? yüz altmış yedi buluyorum. Peki. yüz seksenden yüz altmış yediyi çıkarırsam x'e ulaşır mıyım? Evet, çünkü bakın şurada geri gelmek istiyorum. Hı. Şurada gördüğünüz gibi bu bir üçgen. Şu dışarıdan çizdim de karıştırmasın. Evet. O zaman seksen bir, elli sekiz, yirmi sekizde x'in toplamı olduğuna göre yüz seksen. E, bir tek x yoktu. yüz seksenden yüz altmış yedi, bu diğerlerinin toplamını çıkarırsam bulmuş olacağım. O da on üç olmuş oluyor. Peki x'im de on üç. O halde yüz elli sekizden on üç çıkarırsam kaç kalmış oluyor? kırk beş derece kalmış oluyor sevgili çocuklar. Evet, şimdi gelelim dörtgende açılara. Üçgende açıların toplamı yüz seksen, dörtgende ise üç yüz altmış derecedir. Bunu bilmenizi istiyorum. Dörtgende e, iç açıları toplamı yüz seksen, üç yüz altmış ise o zaman şöyle işlemler yapacağım. Ben yüz onu, yirmiyi, seksen beşi biliyorum. Neyi bilmiyorum? D'yi bilmiyorum. Peki seni alabilir miyim aşağı bakayım? Hı, alamıyorum. O zaman şuraya yazalım. yüz on, yirmi, yirmi ve seksen beş. Toplansın bakalım ne çıkacak? Eşittir. yüz otuz. Doğru mu? Ee, yüz otuz, iki yüz on, üç yüz on, yüz otuz, iki yüz on beş çıkacak. Peki üç yüz altmış da iç açıları toplamı. iki yüz on beşi çıkaralım. Ne kalır? yüz kırk beş mi kalıyor? Anahtarı da açalım. Görmüş olalım. Pardon, yüz otuz beş olmuş oluyor. Değil mi? iki yüz on beş, iki yüz yirmi beş. Evet, burada gördüm. iki yüz yirmi beş oluyor burası. üç yüz altmışta iki yüz yirmi beş çıkarırsam yüz otuz beş olmuş oluyor. Evet, diğer üçgende de şey pardon dörtgende de K doksan derece, N doksan derece. Burada çözümlerini açmaktansa nasıl yapacağınızı gösterdim. Ve burada da yüz on derecelik bir açı verilmiş. E, M'yi soruyor bana. doksan, doksan, yüz seksen, yüz on ile topladığımda da kaç olur? iki yüz doksan olur. üç yüz altmıştan çıkardığımda yetmiş derece olmuş oluyor sevgili çocuklar. Küçültelim bakalım ve e, burada aynı şekilde şurada bir tane altmış derecelik bir açım var. altmış, altmış, yüz yirmi, yüz otuzla topluyorum, iki yüz elli, üç yüz altmıştan çıkarıyorum bakın. iki yüz elliyi buldum. iki yüz elliden çıkardım. Ne oldu? E, üç yüz altmıştan iki yüz elli çıkardığımda ne olmuş oluyor? yüz on dereceyi buluyorum. Aynı şekilde burada da seksen iki, yetmiş altı, yüz sekizi topluyorum. üç yüz altmıştan çıkarıyorum. Bulduğum toplam çıkarıldığında da burada doksan dört olmuş oluyor sevgili çocuklar. Ben şu sonuncu soruyu yapmak istiyorum size. Çünkü burada e, eşkenar dörtgeni de belirtiyor. Paralel kenar da varmış gerçi burada. Bakın paralel kenar dörtgeninde diyor. E, burası kırk beştir. Buranın da kırk beş olduğunu bilmenizi istiyor aslında. Buna göre diyor Z T L yani şurası kaç derecedir? E, kırk beş kırk beş kaçtır? doksan derecedir. Doğru mu? Peki. E, ben üç yüz altmış dereceden doksan dereceye çıkarırsam iki yüz kırk, iki yüz yetmiş derece bulur muyum? Evet. Şimdi karşılıklı açıları eşitti ya, kırk beş kırk beş eşit orada kullandım. E, T ile de V eşit. O zaman iki yüz yetmiş ikiye bölünüyor. Buradan da yüz otuz beş olmuş oluyor sevgili çocuklar. Evet. Bir alttaki soruda da şöyle indirmek istiyorum. Tamam, son haline geldi. Burada eşkenar dörtgen x açısı kaç derecedir diyor. Bunu da yapalım. Son sorumuz. Şimdi burası x derecesi ise karşı, karşılıklı açı olduğu için burası da x derecedir. Hmm. Eşkenar dörtgende dikkat edelim. Kenar uzunluklarının hepsi eşitti. O zaman burada ikizkenar üçgen elde ettim. yetmiş beş oldu mu? Evet, yetmiş beş oldu. Şöyle bir üçgen oldu. yetmiş beş, yetmiş beş ve x. Artık çok kolay değil mi işim? Evet, yetmiş beş ile yetmiş beşi toplarım.
yüz elli. yüz seksenden de yüz elliyi çıkarırım. Evet, bu kadar. Yani üçgene de dönüşebiliyor. Üçgeni de kullanabiliyoruz açıkçası. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum sevgili çocuklar. Bugün sizlerle e, neler işledik? Dörtgenleri işledik. Dörtgen ve üçgende iç açıları işledik. Güzel tekrarlarınızı yapmanızı istiyorum. Ve söylediğim notu unutmamanızı istiyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.